Pekala kızlar, hadi işe koyulalım. Bu pastalar çok güzel görünüyor. Şimdi biraz şekerlemeler çizelim. Oo, gerçek bir projeye benziyor. Ayıcıklı sakızlar. Benden başka çok tatlı olduklarını düşünen biri var mı? Nom nom. Bu çok iyi görünüyor. Jessie J. İşini yap bakalım küçük hanım. Yeniden mi? Arkadaşlar, bu kızın ne çizmeye çalıştığını kesinlikle anlamıyorum. Üçüncü kez mi çizeceksin? Jess'in durumu pek iyi görünmüyor. Ah, Sam! Gerçek bir sanatçı. Elbette Jessie'ye yardım etmek için burada. Vay canına, bu bir mucize. Hadi bu dondurmaları sallayalım. <laughs> Muhteşem. Teşekkürler şefim. Oo, pekala. Güle güle Semmo. Hey, geri gel. Bir şey daha ekleyelim mi? Patlamaya ne dersin? Oo, Semmo her zaman iyi bir şakacıdır. Hadi bu işi yapalım. Gönder bakalım baby. Hayley'nin birazdan olacaklar hakkında hiçbir fikri yok. <laughs> Hayley'e sürprizi vermenin zamanı geldi. Kaptan uçak geliyor. Bom! Mükemmel. Hayley. Başını evet siper al. Bu çok kabacaydı. Üzgünüm Hales. Hey kızlar. Pastalar? Pastalar nerede? Ah, sakin olun. Jesse'nin bir fikri var. Kendininkini çizme zamanı. İşin güzel tarafı istediğiniz her şeyi ekleyebiliyor olmanız. Ve istediğiniz bir renkte yapabiliyorsunuz. Aa! Altın tozu. Bunun sesine bayıldım Jess. Mükemmel. Bu pastayı artık hayata getirmeliyiz. Hayley, onu izle. Harika. Ve işte burada ışıltılı bir zafer. Peki Hayley bu işin içinden nasıl çıkacak? Ciddi anlamda. Jess'in yardımını mı istiyorsun? Jess'in yüzündeki ifadeye bakılırsa bunun sonunun iyi olacağını hiç sanmıyorum. Ah, olamaz. Sırada sihirli bir dokunuş var. Ah, ne yaptın, ne yaptın? Hepimiz bunun ne demek olduğunu biliyoruz. Söylememe hiç gerek yok. Ah, olamaz. Hayley'nin yüzündeki ifadeyi çok merak ediyorum.
Sürpriz! Ah! Ah! Keselim bari. Ah, pasta, bakamayacağım. Bir saniye. Bu kesinlikle harika bir gökkuşağı. Hey, sanırım işler yolunda gibi görünüyor. Teşekkürler Jess. Pekala, hadi biraz donut çizelim. Oo, harika. Ah, pekala. Rachel çizimine tamamen güveniyor. Mükemmel. Hadi Deni, yapalım şunu. Ah! Bekle. B planı devrede. Dikkat edin bayan bir. Kör gözler. Deni o yaptı diyor. İyi ki bu küçük yalancıyı göremiyor. Rachel yarışmanın dışında kalıyor. Görünüşe göre ödül çantada. Bu mükemmel çizim ağrıyan gözlerim için kesinlikle harika bir manzara. Tadını çıkar Deni. Sana da teşekkürler Rachel. Ah, çok lezzetli. Evet. Şimdi ne var? Dan çizmeye başlıyor. Ne? Rachel? Ha, sanki hala bizimlesin gibi. Şimdi de sarı bir tane al. Deni, bu çocuk gerçekten yalnız olmalı. Sonsuza kadar en iyi arkadaşlar mı? Ama şunu bilmelisin ki yaptığın şakaları gerçek bir süpürgeye hissettiremezsin. Şimdi başım büyük belada. Çık dışarı. Tamam. Başınızı belaya sokmak baştan beri planınızmış gibi görünüyor. Görünüşü hoşuma gitti. Mega burger. Bunu çizebilir misiniz? Ah evet. Hayatında çok şey gördüğüne eminim. Ah, mükemmel. İyi bir başlangıç yaptın. Dan, ne düşünüyorsun? Aa, bu da neyin nesi? Danny Rach'in dikkatini dağıtıyor. Bunlar kesinlikle üst düzey ve dahice hareketler. Şimdi kalem mekanizmasını tak ve Rachel'ın hareketlerini kopyalamaya başla. Rachel onun için bütün işi kendi yapıyor. Harika. Ha? Danny, sorun nedir? Görünüşe göre renkler konusunda daha dikkatli olmalıyız. Ha! Rachel, Danny'nin burgerine bir bak.
Adeta yanıp kül olmuş. <laughs> Aferin sana süper dahi. Bugün ne çiziyoruz? Oh, harika. Çıtır tavuklar. Bundan istiyorum. Gerçekten ihtiyacım var. Bu düşündüğümüzden daha zor. Deni, nasıl gidiyor? Kötü bir başlangıç değil. Bitti. Bayan B. Ah Rachel. Böyle bir şeyi asla çizemeyeceksin. Hızlı düşün. Pekala. Bir dakika bekle. Görev bu değildi. Deni! Ha! Nasıl bir dönüşüm ama. Peki Bayan B tavuğu kime verecek? İkisi de aynı. Ah olamaz. Bir fikrim var. Klonlama. Görünüşe göre iki denimiz de lezzete kavuşuyor. Hey, bunu her zaman yapmalıyız. <laughs> Keyfini çıkar Deni bir. Ve iki. Ah. Hey siz ikiniz. Hadi pasta uygulamasını başlatalım ve biraz şekerleme yapalım. Denemek ister misin Tony? Pekala. Woohoo! Nasıl yaptın? Tony, iPad! Pasta, dışarı çık! Ve işte gerçekten olan şey. Bayan iPad Tony'nin uygulama üzerinden çizdiği pastayı yapıyor. İnanılmaz. Şuna bir bak dostum. Bu çok dahice. Dene hadi. Çok pembe. Nam nam nam. Ah, Tony bundan kurtulamayacak. Kendi süper pastamızı yapacağız. Kek uygulaması olsun ya da olmasın. İnanılmaz. Sanki bir çizgi romandan fırlamış gibi. Asla hayal kırıklığına uğratmayacaksın kızım. Çok lezzetli. Ne oldu Tony? Ha? Sil onu. Ah hayır hayır hayır. Pasta gitti. Sen... Aa. Tony, sen çok başka bir şeysin. Üzgünüm Dolly. Hey, bu da nedir? Sayılar? Tuhaf. Pekala. İşte pastalar geliyor. Şuna bakın. Büyük bir kalem ve Bay Tony için keçeli boya kalemleri. Hadi karala bakalım. Nefis şeyler karalayalım. Ha!
Dolly'nin mega kalemiyle ne yapacağını merak ediyorum. Ha? İlk içgüdüm kesinlikle kalemimi ısırmak olmazdı ama görünüşe göre arkadaşımız buldu. Tony'nin işi bitti ve nefis çikolatalara sahip. Dolly'nin de bir planı var. Süper ışıltı. Vay vay vay. Çok tatlı. Pastanın her yerinde şeker kalpleri. Bu kız sevgililer günü için hazır. <laughs> Tony, kıskandın mı? Problem yok. Sadece kendi ekstra ikramlarını yapacak. Bu nedir merak ediyorum. Ha, sanırım öğrenmek üzereyiz. Hepiniz şuna bakın. Bir çekiç. Bam! İnanamıyorum. Bu pastayı vurmak imkansız. Durdurmaya bas. Sihirli düğme Dolly ve pastasını donduruyor. Şimdi pastayı parçalıyoruz. Pekala, tepkisini görelim. Durdurmayı kaldır. Hayır, pasta. Açın. Renkli kalemler hiç de fena değil. Şimdi Elsa, sıra sende. Boyalar. Vay, çok güzel. Ha, ne? Tracy için bir tuğla mı? Peki bu gece bize ne çizeceksin? Kek! Vay, bu harika. İşe başlayın kızlar. Amina istekli ama kalemleri ona izin vermiyor. Elsa'nın boyalara saldırıyor. Elsa buna izin vermiyor. Ah, hayır. Her yer battı. Neye gülüyorsun tuğlalı kız? Karate yapabilir misin? Burada neler olduğunu anlamıyorum. Vur! Vur! Görünüşe göre Tracy'nin bir planı var artık her neyse. Hayır! Aa, olağanüstü. Bu Tracy'ye sanatını yaratmak için ihtiyaç duyduğu şeyi verecek. Neler yapacak izleyelim. Ve şimdi... Bitti Doktor Mark. Aa, Tracy. Muhteşem. Pasta senin. Harika. Çizimini kontrol edelim. Bu inanılmaz bir yetenek. Bu yüzden pastayı sonuna kadar hak ettin. Beni şımartıyorsun şımarık kız. Bu çok güzel. Ve gerçek hayattaki pastayı andırıyor. Hadi pastanın tadını çıkar. O tatlı tatlı kremayı hak ettin. Seni bununla baş başa bırakacağız. Gerçekten. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sürekli yeni videolar geliyor. Bu yüzden abone olmayı ve zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.